Almanya'da Bakanlar Kurulu çifte vatandaşlık imkanını herkese tanıyan ve Alman vatandaşlığına geçişleri kolaylaştıran yasa tasarısına onay verdi. Üzerinde uzun zamandır çalışılan tasarı, ülkeye gelen göçmenlerin uyumunu güçlendirmeyi ve vasıflı işçi sıkıntısı çeken ekonomiye katkı sağlamayı hedefliyor. İçişleri Bakanlığı'nca hazırlanan Vatandaşlık Yasası'nın Modernizasyonu adını taşıyan tasarıyla, daha önce sınırlı sayıda ülke vatandaşına uygulanan çifte vatandaşlık hakkı herkese yönelik genişletilecek. Tasarının federal meclisten geçmesi durumunda ayrıca yabancıların Alman vatandaşlığına kabul edilmesi için gerekli şartlar da hafifletilecek. Buna göre vatandaşlığa geçmek için istenen yasal ikamet süresi 8 yıldan 5 yıla indirilecek. Çalıştığı alanda veya eğitiminde başarılı olmak, gönüllü çalışmalar yapmak gibi Almanya'daki yaşam şartlarına uyum sağlamak için özel çaba gösterenlerde bu süre 3 yıla düşebilecek. Alman vatandaşlığına geçiş koşulları arasında Almanya'nın özgürlükçü toplum değerleri ve yasalarının benimsenmesi ve kişinin kendisi ve ailesinin geçimini sosyal yardımlar almadan sağlayabilmesi de yer alıyor. Yahudi düşmanı, ırkçı, yabancı düşmanı veya başka insanlık dışı eylemlerde bulunanlar Alman vatandaşlığına alınmayacak. Ayrıca en çok eşli olanlar veya anayasada yer alan kadın erkek eşitliğine aykırı davrananlar da vatandaşlığa alınmayacak. Çifte vatandaşlığa imkan veren tasarıda çoklu vatandaşlıklara da imkan tanınacak. Aynı zamanda yabancı bir ülkenin vatandaşlığına geçenlerin Alman vatandaşlığını kaybedeceği yönündeki düzenleme de ortadan kalkacak. Ebeveynlerden birinin 5 yıl Almanya'da yasal olarak ikamet etmesi durumunda ülkede doğan yabancı çocuklar Alman pasaportu alabilecek. Ayrıca çocuklar ebeveynlerinin vatandaşlığını da koruyarak çifte vatandaş olabilecek. Tasarıda işgücü anlaşması kapsamında 30 Haziran 1974'e kadar Federal Almanya Cumhuriyeti'ne ve sözleşmeli işçi olarak 13 Haziran 1990'a kadar eski Almanya Demokratik Cumhuriyeti'ne gelen işçiler için özel bir düzenleme yer alıyor. Buna göre bu kişiler için Alman vatandaşlığına geçişteki yazılı sınav zorunluluğu kaldırılacak. Misafir işçi olarak adlandırılan kişilerin başlangıçta sadece çalışmak amacıyla geçici olarak Almanya'da kalacakları öngörüldüğünden bu kişilerin geçmişte dil ve entegrasyon kursu alamadıkları, bu nedenle vatandaşlığa alınmaları sınavından muaf tutulacağı belirtildi. Almanya'nın 1961 yılının başlarında misafir işçi olarak işçi statüsünde ülkeye aldıkları Zonguldaklar da yeni yasadan etkilenecek. Özellikle ilk nesil Zonguldaklar bu yasadan olumlu yönde etkilenecek. Belirli yaşa gelmiş ve emekli olan Zonguldaklar çifte vatandaşlıkla birçok yeni haklara sahip olacaklar. Almanya'ya ilk gelen Zonguldaklar geçmişte dil ve entegrasyon kursu alamadıkları, bu nedenle vatandaşlığa alınma sınavından muaf tutulacağı belirtildi. Yeni yasaya birçok Türk kökenli sivil toplum kuruluşları da destek verdi. Türk kökenli STK'lar yeni yasanın geç olmasına rağmen beklentileri karşıladığını ifade ettiler.